Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir denemelik oyunla karşınızdayım. Yine eski çağlara döneceğiz sizlerle. Bugün Chivalry Medieval Warfare öyle okuyor ama Chivalry diye o de okuyabilirsiniz yani. Şimdi hemen join game diyelim. Ee, çok uzun zamandır oynamak da istediğim bir oyundu. Steam'de de bakmıştım e, indirimlerde, öyle indirime girmiş. Hemen alayım dedim. Sonra bir baktım ben kendim oynayacağıma neden videosunu çekmeyeyim dedim ve size denemelik olarak bu oyunu sunacağım. Şimdi ping yüksekmiş yalnız girdiğim server'ın ama neyse bir girelim. Ee, işte bakıyoruz bakıyoruz neler varmış. Scoreboard tab açılıyor. V A S D klasik E kullanma işa, e, kullanma hani etkileşim tuşu bir ha, o silahlar değişimi e, ve dodge'muş. Yani şey böyle dokuz kişi buna gir abi. Evet bu. Başlayacağım bugün. Evet, daha tam oyun içine giremedim. Hissediyorum. Evet şimdi girdim. Ya amacımız ki oo, bu sefer amacımız capture'lamak. O yüzden şuradan bir gidelim. Hayır hayır hayır. Abi bana neden vuruyorsunuz ya? Nasıl ya? Oğlum herifin arkası dönüktü. Allah Allah. Neyse dur. Bir dakika. Şimdi bir şey düzelttim e, oyunla ilgili ayarlardan. Şimdi tekrar gidebiliriz. Böyle gidelim. Oyun medium'daydı. Birkaç tane ayarı yükselteyim dedim. Çünkü nasıl olsa elli F P S'de çekiyoruz. Pek bir değişiklik olmaz diye düşündüm. Yalnız bazı kişilerde lag var hissediyorum. Destroy A diyor. Aa. Güzel. İyi bıçakladığımız. Abi çatır çutur saplıyor. Benim şeyi değiştirmem lazım bence. Class değiştirmem lazım. Switch team. Ay switch team değil. Switch class. Change class. Aynen bak bu iyi. Oha abi. Anam yendik mi ne oldu? Ha bu sevinmeymiş lan. C'ye basınca eski etkileşim yapıyor. Gaz veriyor.
Bağırayım bak. Oley! Var var var. Oğlum manyak bağırıyor lan. Şu an şey oldum bir. Böyle bir aa diye gidesim geldi. Ne yapıyorsun sen? Aslında okçu olsak daha seksi olabilirdi. Şuradan bir gideyim. Şuradan git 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 git. Ee, bu arada oyunu ben aldığımda yedi buçuk lira mıydı neydi? Yani şu anda yine pahalanmış olabilir. Hayır. Ses var orada. Bak bak. Oo. Sen bizdensin, neden bana bakıyorsun ya?
Oo, öldürdüm. Nerede diğeri? Kanka bak izle. Dodge atıp. Abi yanlış kişiye vurdum ya. Tamam güzel. Tamam tamam sevinme hemen ya. Elim alıştı artık, C'ye basıp duruyorum, seviniyorum. İkide ne var? İkide tokmağım var. Üçte ne var? Üçte aa fırlatmalı baltam var.
Oha. Git git git, öldürdüm birini de kaç. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor, kaç. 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 Anne geliyor. Vallahi geliyor. Ha gelmiyormuş, tamam. Sıkıntı yok. Bizim herifler öldürdü mü acaba? Ben bir tanesini giderek çaktım ağzına. Ben şurada baltalarımı toplamak istiyorum. Anam kaç. Geliyor mu? Anam geliyor. Of be, ne vurdunuz abi, beynim kaynadı ya. Beynim eridi eridi. So soru yazıyor biri. Bir dakika, ben şuradan class değiştirmek istiyorum. Change class diyelim hemen. Okçu. Tamam. Şimdi üstüne okçuluk şeylerimi göstereyim sizlere. Haydi go. Bu ne? Bu da Archer. Bu da farklı ama. Şimdi şuradan bir gidelim. Okçuları da çok severim. Kendimce. Çok yakın bir arkadaşım da okçudur. Aa ölmüş lan. Çek abi. Oha öldü. Hareket etme. Abi ölmüyor. Ben de yakınlaşabilir miyim? Bak. Bak o. Mal. Aa biri vuruyor. Anne biri vuruyor. Aa, oha ya. Oha abi ya. Zıplayan herifi nasıl vurdun sen ya? Kolum da kopmuş lan. Nasıl koptu o da ayrı bir şey. Ölen adamın kolu mu koparılır ya? Neyse şuradan bir gidelim biz. Destroy B. Sadece B'yi yıkacağız. Ben buradan vururum abi bunları. Vurdum da ölmedi lan. Şu taşın üstünden gideceğim. Taşa da çıkamıyorum. Oyunda her şey izin vermiyor ya. Böyle oyun hep bir karanlık havalarda bu arada. Böyle bir hep savaş havası. Şöyle bağıralım falan. Bak bu karakterin sesi biraz inceymiş. Aynen. Biz içerideyiz değil mi? Okçular olarak bu kısımdayız. Şuradan bir şey gelirse, tepemize atlarsa.
Oğlum kafamın dibinden geçti lan. Allah Allah, kıpırdama. Oğlum. Hii, anam. Anne ya, yapma oğlum, hala ölen adama vuruyor ya. Bacağım mı koptu? Ay bacağım kopmuş. Çok da gerçekçi yapmışlar ya. Allah. İçim bir garip oldu. Ama biz yeneceğiz büyük ihtimalle. Çünkü on iki dakika diyor ve kill B, yani B'yi öldür dedi. O ne, nasıl bir şey? B diye herif mi var acaba? Hadi hadi hızlı hızlı. Kaç tane okum var benim? yirmi dört tane. Evet, görevi tamamladık galiba, bitti. Yeah, biz kazandık. Bağıralım. O, o çok estetik bir hareket değil mi? Şöyle bir de öldüreyim diyecektim. Neyse, dur. Şimdi bir sonraki oyun başladı mı bakalım. Ne oldu lan? Oyun devam mı ediyor? Ha tamam, tekrar öyle. Bu arada şimdi, e, size tuşları söyledim, öyle şeyler var. M mesela change class. Aa, onlar otomatik yakından tuşlar varmış. Shift koşma, C T R L crouch. Crouch şey galiba. Ge-, geri atılma galiba. Q da zaten şey. E, bakalım bakalım. Bu arada benim mouse'umda sol ve sağda iki tane daha tuş var. Orada da, e, alternatif, e, şey saldırma seçenekleri varmış. Onlar, yani mouse'unuz öyle etkileşimliyse. Gir abi birine hadi. Heh. Girdim değil mi? Ne kadar hoş. Nasıl ortam mesela çok güzel bu sefer. Genelde karanlık ortam demiş. Team Deathmatch. Hmm. Hadi ben de bağırayım. Bende kalkan yok mu ya? Bak C T R L'ye basınca eğiliyor. Ha bir dakika, doğru, o eğilmek demekti, doğru. Benim beyin. Oo, tahtaya vurunca falan farklı ses çıkıyor. Zaten oyun bayağıdır var zaten, biliyorsunuz da, ama böyle bir oynayayım dedim. Oha. Tamam, biri gitti. Kaç kaç kaç. Abi suya atlayınca öl... Ha, okla öldürmüş lan. Tam atlarken nasıl öldürdün lan? Yuh. Oo. Asil şey seni. Dur dur hadi. Bugün bugün şey alacağım mı? Dur dur.
Bir sonraki klasta şey olmak istiyorum. Okçu olmak istiyorum. Heh, tamam. Şimdi buradan bir go'layalım. Ortam cidden güzel. Böyle mutlu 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 herkes. Şuradan gidelim, bağıralım ya. Savaştayız abi. Bir tane büyük server çeşitleri var böyle. Ee, onda karşı karşıya savaştığınız için herkes bağırıyor falan böyle. Manyak bir şey. Ölsene. Kaç. Abi yok artık. Ben iki kere vurdum. Ölmedin. Neyse ben okla hepinizi alacağım. Bekle bekle. Oğlum ben senin spawn'da ne işin var? Abi yok artık ya. Bacağımı kestin ya. İğrenç bir şey. Iıı, ıı. Dur birkaç kez daha oynayalım, sonra videoyu bitirelim burada. Iıı, o ne lan? Iıı. Zaten o herifin burada ne işi var ya? Oğlum help help. Oğlum nasıl vuruyor? Ya yardım etsenize. O da beni öldürüyor. O da beni öldürüyor ya. Ta, şey fokuslanıyor. Ben doğunca sen benim olduğumu nereden biliyorsun? Sadece bana koşuyor ya. Bir kez daha doğacağım. Bana ne, bitirmem ben böyle video. Birkaç adam öldüreyim öyle bitireyim. Bak hala burada biri var. Sıçacağım ağzına. Ha herkes buradaymış, tamam sıkıntı yok. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Oğlum ulan geri geri gidiyorum. Aha tamam öldü. Ulan adamsınız. Arkacılık yaptık ama neyse. Ay yanlış adamı sapladım. Aa görmedim zannetme. Hadi öldürün lan onu, kaç kişisiniz? Bak burada da var, bunları da öldür. Oha. On, ana herif arkasında da biri daha varmış. Dur bir kez daha oynayacağım. Oyun gaza getiriyor. Bir de millet bağırıyor öyle. Ben size sesleri biraz kısarım ama ben de şu an sesler de full. Salak salak bağırıyor herkes. Bir kez daha öleyim öyle bitireyim. Dış. Vursaydım ne, ne M L G olurdu ama. Şuradan bir gidelim bakalım.
Doğradım pampa senin için. Geliyorum. Sen bizdensin lan, kırmızısın diye şey yaptım. Uuu nasıl kaçırdım? Kanka sen onu oyala, ben arkadan assassin. Buna o nasıl o nasıl şey? Uuu, assassin'im ben. Anam ben öldüm arada. Neyse öldür sen çaktırmadan. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Şöyle ben çıkayım, hatta menüye çıkayım. Leave game diyeyim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla denemelik oyun için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Tabii ki de yorum da yapabilirsiniz ve hala bu videoyu izleyip abone değilseniz çok ayıp. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time.